Bizim piyasa, bizim piyasa, bizim piyasa da burada. Bugün bir çekişimsi bir hareket oldu.
Güzel bir hareket aslında.
Şurada.
Evet.
Toparlandı biraz daha. Boşluğu kapatmaya geliyor muhtemelen. Ha, bugün gördünüz. Şöyle saydım. bir,
Beş.
yani bir, iki dedim. üç dedim, dört dedim, beş dedim.
Beş.
Kısa vadeli.
A desek ona.
Buradan bir A, A, B, C yaparsa bir C daha bekleriz. Ondan sonra tekrar üç numaralı bana göre büyük dalgaya gireriz. Şuradan şuraya.
Kesinlikle hocam.
Yani şey olarak burada tam gözükmüyor.
on yedi bine kadar gider o zaman.
Dolar bazında şahane oluyor. Sonra burada niye de niye dengeleniyor?
on yedi
Onu görmek için de buraya bakmak lazım. Bir sonraki grafikte e, burası yüzde ellinin olduğu yer. Çıkışın yüzde ellisi. Arkadaş nereye geldi?
Yüzde kırk.
yirmi haftalık ortalama.